Şu an tuvalet için durduk ve neredeyiz bilmiyorum ama bayağı uzun bir trafik var ta Kartepe'ye kadar. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün Maraş'a gidiyoruz. Şimdi arabayı ben süreceğim artık. iki saat falan yolumuz kaldı. Buraya kadar babam sürdü. Ben bakalım. Bakalım ben ne kadar hızlı gidebileceğim. Şimdi Maraş merkeze geldik. Burada bir işimiz vardı. Araba kullanırken falan bayağı kaza yapacak duruma geldik. Ana yolda yüz yirmi ile giderken bir anda sol şeritten böyle aradaki toprak kısma falan giriyor yavaşlayıp. Zar zor yani yavaşladım. Araba kendisi dörtlerini falan çalıştırdı. Çok sinirlendim. Neyse merkeze geldik. Burada da pek bir farkı yok. Neyse sağ salim köyümüze varacağız inşallah. Herkese günaydın. Ee, bugün şimdi Elbistan'a gideceğiz. Orada Pınarbaşı Gözlüğüne öyle bir şey var. Oraya bakacağız. Öyle. Zaten size de oraları da çekerim. Genelde sabah falan kahvaltı kısımlarını böyle müzikle geçiş şeklinde yapıyorum. Çok fazla sıkıcı olmaması için. Öyle şimdi gidiyoruz. Bir saniye ben Öne bineyim, müzik ayarlarım. Şimdi Elbistan'a gitmeden önce burada Nurhak'taki göze geldik. Değirmen Dere gözü diye geçiyor sanırım burası. Gerçekten çok güzel. En son geldiğimde buraya ağaçlar falan bayağı küçüktü, bayağı büyümüş ve çok güzel olmuş. Bir de şu an kimse yok burada. Biraz sıcak olduğu için ama şimdi size burayı çekeyim. Şuradan suyun çıktığı yer yani sanırım işte. Dağdan akıyor değil mi bu su? Dağdan akıyor sanırım böyle. Buradan. Böyle alan yapmışlar. Ama burası daha temizdi bu arada. Kirlenmiş ve şuralara hep çöp atmışlar tabii ki de. Çok temiz olduğu için herkes buraları çöple doldurmuşlar. İçerisine de tabii ki de çöp atmaktan asla gocunmamış. Böyle olunca çok sinirleniyorum. Yani bu kadar güzel bir yer belediye yapmış onca. Ve çöp atıyorsunuz. Şu an <laughs> gördüğüm şey karşısında şoktayım. Hemen size çekiyorum. Hani bu nedir yani? Şurada ayrı bir tuborg kartonu falan. Bütün her şeyi mahvediyor gerçekten insanlar. Biz zaten şimdi bir şeyler almıştık marketten gelmeden önce, içecek, yiyecek falan. Onları oturup burada yiyip içeceğiz. Daha sonra Elbistan'a gideceğiz. Acıkınca, çünkü Elbistan'da kebap yiyeceğiz büyük ihtimalle. Öyle planlıyoruz ve daha sonra orada Pınarbaşı'na gideceğiz. Bu her yer, her yerin ismi Pınarbaşı ve Göz. Her yerden bir su akıyor burada <laughs> mutlaka.
Tek esas orijinal göze gidelim.
Şurada dere var aslında, çok gözükmüyor. Şöyle arada.
Buna gel. Oranın dibinde bir yerde gidelim. Gidiyor.
Şurada bir yerden akıyormuş böyle. Ağaçlardan gözükmüyor tabii.
Asla gözükmüyor, bakar mısın?
Evet. Burada da böyle çeşme yapmışlar. Bunu yukarıdan getiriyorlar. Esas ana e, göz yukarıda bir yerde. Hatta şurada şelale akıyor. Onu da gösterdim az önce. Burayı da sonradan yapmışlar. Bu böyle orijinal kendisi akmıyor. Sonradan getirmişler. Dediğim gibi esas tepede. Ay üstüme aktı. Burada böyle oturuyoruz. Bu gözün kenarında. Yani her yeri gezerseniz her yerin güzellikleri var tabii ki de.
Güzellikler burası.
Gezmek gerek görebilmek için. <laughs>
Bin yıldır atlamadıysa şimdi atlamaz. Duyuyor musun?
Değirmen taşı bunlar. Çok zor yapılıyormuş. Şurada da bir tane var. Burada biraz oturduk. Şimdi artık Elbistan'a doğru yola çıkıyoruz. Ay böyle de ne kadar güzel çıkıyor arkada böyle manzara falan. Baraj var ama suyu bitmiş. Değil mi?
Aynen gel.
Aynen kurumuş bayağı.
Bak oradan da geçişi vermeyecek. Suyun birikecek oraya kadar.
Orada bir şey diyeceğim. Yeşil bir canlı oluşumu var zaten.
Bayağıdır kuru demek ki.
Tabii tabii. İşte bu sene su kurak gitmiş. Adamlar yapıyor.
Şimdi bu e, Pınarbaşı'na geldik Elbistan'daki.
Şuradan
Buradan Ceyhan Nehri geçiyormuş. Ceyhan Nehri deyince aklınıza ilk gelecek yer burası. Esas gözü merkezi burası.
Buradan çıkıyor.
Buradan çıkıyor.
Burası olmazsa Ceyhan diye bir şey yok yani.
Burası <laughs> olmazsa Ceyhan diye bir şey yok yani.
İsa zamanı da
Şurada da yunuslar var. Belki birazdan yunuslara bineriz. Evet, bu
Baloncuklar çıkıyor.
Su çıkıyor işte oradan.
burası şöyle suyun çıktığı yer.
Yerlerden bir tane.
Bakın. Yani yerlerden bir tanesi baloncuklarla böyle. Her yerden böyle çıkıyorsun. Şimdi buraya geldik. O yolun hemen sonunda zaten böyle şelale akıyor buradan. Ve burada da nehrin olduğu kısım var. Bayağı geniş gerçekten. Şurada böyle binmelik kayık gibi yerler de var. Yunuslar da var. Biz yunuslara bineceğiz büyük ihtimalle. Bakın şurada da varmış hatta.
Çocuklar orada bak, iyi bak.
Bakın aynı şekilde şuralarda da su hep kabarcıklanıyor.
Şuraya bir şey yapacağız. Aşağıdan şelaleyi de alarak bunu
Yerden su çıkıyor. Bakın şuralarda hep. Evet, şimdi bu merdivenlerin olduğu alana geldik. Normalde şu ortadan su akıyordu ama şu an akmıyor maalesef. Kapatmışlar sanırım. Bir de bayağı yosun falan tutmuş. Şimdi bu merdivenlerden çıkıyoruz. Üç. Yarısından fazlası bitti. Ama çok yorucu gerçekten. Neyse, çıkıyoruz. Tepede böyle yemek yerleri falan oluyormuş. Belki bir şeyler yer içeriz, bilmiyorum. Ve bayağı nefessiz kaldım yani, çok fazla basamak var. Evet, şu
Yok eskiden şurada akıntı köprü direkt geçiyorduk böyle. Karşıya yürüyerek.
şurada gördüğünüz gibi hortumlarla şelale etkisi veriyorlarmış.
Vallahi.
Borularla aynı.
Şimdi bir saniye, benim anlamadığım şey o el ya da ayak izi ve köprü nerede?
Ya şurada solda bak şurada bak. Karşıya geçmemiz lazım.
Şimdi bu ne, nehrin diğer tarafındaydık biz normalde. Diğer tarafına arabayla geldik.
O şey herhalde kısmen şöyle bak şuradan şöyle geç.
Çünkü geçiş kısmını kapatmışlar. Şurada normalde bir el vardı. Bu gerçekten el izine benziyordu.
Oradan bu tarafa geçebiliyormuş yani.
Şurada bir yerde.
Veya şu tarafta da olabilir. Onu göremedim. Az önce buradakilerle konuştuk. O eli dediğim şey o kayayı kırmışlar.
Honda, burada Honda yoğunluk var çocuklar.
Ya da kırıldı falan demişler. Bilmiyorum yani kırmışlar sonuç olarak. Önemli bir şeydi sonuçta. Yani biz <laughs> buraya onu görmek için gelirdik sürekli. Neyse. Yemek yemek için hiçbir yer yokmuş şu an burada. Gerçekten hayal kırıklığı. Normalde burası çok daha güzeldi yani geldiğine değerdi.
Mü- mümkün mü yani?
Kırmış, kırmışlar bak. Bir de şeyde vardı kızım, baraj bölümü yapıldı eski Maraş yolunda.
Saçmalık.
Orada vardı bayağı uçurumda.
Evet, şimdi bu Yunuslara bindik. Sen yine şey ırgat gibi <laughs> çekiyorsun, döndürüyorsun. Evet, gidiyoruz. Şurada şelalenin olduğu kısım. Şu tepedeki dinlenme te- sosyal tesisinin olduğu yer. Öyle. Şimdi Yunus bırakmak için biz de şuraya gideceğiz. Evet, şimdi Yunus'umuzla sürdüğümüze göre yemek yemeye gidiyoruz. Bir kebapçıya gideceğiz sanırım. Gidince zaten size gösteririm. Ocakbaşı diye bir yere geldik. Elbistan'da normalde de buraya geliyoruz genelde. Garson beni azarladı. Acısız. <laughs> Yani şöyle yarım kuşbaşı yarım e, Urfa söyledim ben. Hani Urfa mı Adana işte yani acısız işte falan. Ne fark eder? Öyle tadını alamazsın falan <laughs> diyor.
Bir saniye. Biz burada yemek yiyeceğiz daha dondurma tatlı falan yiyeceğiz. Biz ne yapıyoruz?
Yiyeceğiz sürekli yani.
<laughs>
<laughs>
Küçücük yedi sonra burayı aldı komple filan.
Evet, şimdi kebapları yedik gerçekten. Çok güzeldi. Çayları yokmuş. Şimdi hız kesmeden <laughs> dondurma yemeye gidiyoruz.
Güzel. Direkt mesela direkt ceza yazmaya.
Bir kere daha benim için yapar mısın şeyi? Kesme hareketi.
Güzelmiş çocuklar. Hafif de şey. Ve sıcak.
Evet, dondurma şoklatıp köye götürmek için aldık. Orada yediğimiz yetmedi bize. Gerçekten bayağı güzeldi. Öz Gaziantep diye bir yerde yedik biz. Sevdik bayağı. Karşıya geçmemiz lazım.
Şu manzaraya bir bakalım mı Özge ya?
Burada böyle bisiklet yolu yapmışlar bisikletliler için. <laughs> Aynen, şehir Maraş'ı ülke yaptı babam.
Ülke yani.
Nasıl gelişmiş. Evet, şimdi artık eve geldik. Ee, burada evin alt katında burası kullanılmıyor. Kendimize böyle bir alan yaptık. Burada kahve içiyoruz. Şimdi yoğun bir ev gezmesinden sonra gerçekten kaç eve gittik Ekim? Üç, değil mi?
Üç aynı.
Üç eve gittik. Yani az aslında ama çok geldi bir an. Neyse, genelde zaten kimseyle öyle temasa geçmiyoruz. Hani arkadaşlar <laughs> korona falan, herkes maskesiyle oturuyor. Ve bahçelerinde, balkonlarında oturuyoruz. beş dakika oturup kalkıyor zaten öyle. Şimdi böyle bu sefer büyük bir yürüyüş yapalım dedik. Öyle şimdi buralarda yürüyoruz. Dağ, bayır falan size çekeyim. <laughs> Zaten çekebilecek başka bir şey yok. Ağaç, dağ, bayır. <laughs> Güzel. Bir de şunu da eklemek istiyorum. Bugün hayatımda ilk defa şey olayını yaşadım. Ne mimarlığı okuyordum. Herkese günaydın. Bu şapka bende ne kadar komik duruyormuş. Değişik, burası düz bir şapkaymış. Şapkalarımızı arabada unuttuğumuz için evdeki şapkalardan aldık. Gördüğünüz gibi benimkisi kaleli petrol. Sabah normalde insanlar böyle beş buçukta, insanlar dediğim evdekiler, beş buçukta kalkıp yürüyüş yapıyorlar. Biz de beş buçuğa alarm <laughs> kurduk. Alarm çaldığında Ekim'le birbirimize baktık ve sonra uyumaya devam ettik.
Ben
Şu an saat yani sekizi geçiyor kahvaltı. Saat dokuzda falan yaparız büyük ihtimalle kahvaltı, değil mi?
herhalde.
Anca yani, çünkü pazara falan gittiler. Öyle şimdi burada biraz yürüyeceğiz. Şu an bugün tarlaların arasından yürüyoruz. Dün akşam böyle yoldan yürümüştük, ana yoldan.
Hepsini. Bir tane ekmek vereyim sizin oraya.
Dur bir saniye.
İşte.
Şey gidelim mi?
Pazarda pazarda.
Ha.
Sevelim mi seni?
Sevebilirse bir şey yapmaz.
Yani şimdi alabiliriz.
Anam çok yumuşak.
Ya evet.
Sağ olun abi.
Ve kendini sevdiriyor.
Vallahi iyi işte uğraşıyor. E, torunu küçük o.
Ay. Çok yumuşakmış ha tüyleri, hiç öyle beklemiyordum sen. Nasıl?
O hissettirmiyor demek ki, yani hissetmeyen, etkilenmiyor gibi.
Mırlıyor değil mi şu?
Evet. Sakin bir kedi.
Yani öyle ateş bilmeyi biliyorsun yani. Onun bir şey var.
Nerede yatılır?
Canım biz yani Dalaman'a gideceğiz, oradan bir de Datça'ya gideceğiz.
Ne oldu?
Datça'ya otobüs yok mu?
Ne oldu?
Direkt vardır Ankara'dan. Ha sen Ankara'dan... Ev Hüseyin'in akıllı. Hüseyin. Meral'a diyor Hüseyin yaptırıyor diye onun çatısını neyi mecbur yaptıracak. Biz mi yaptıracak?
Tamam bekle canım, sıcak var.
Buralarda Gaziantep'te esas böyleymiş. Dolmalık biber getiriyorlarmış yemeğin yanında. Burada da böyle getiriyorlar. Evet, şimdi Tatlar diye bir yere geldik. Bir köyün e, sonunda yer alıyor. Böyle restoran gibi diyeyim. Ne denir ya, restoran gibi?
Restoran yani.
Yani restoran böyle şey, açık re- restoran. Hatta burayı size çekerim şimdi. Çektim birkaç bir şey. Balık yedik burada. Alabalık. Balık ve tavuk varmış sadece zaten. Balığın üstünde ben ilk kez hayatımda duydum böyle bir şey. Böyle şey, kaşar koyuyorlar ve inanılmaz güzel oluyor tadı.
Kaşar.
Çok beğendim.
Kiremitte balık.
Şimdi buradan kalkınca da Nergele'ye gideceğiz. Normal Nergele'ye gidecektik. Ama sonra bize dediler tatlarda daha, aslında burası daha lezzetli dediler bize, değil mi?
Hava falan bir de şey daha serin olduğunu söyledi herhalde. Nitekim şey de serin de bir yer ya sudan dolayı.
Evet, yani şelale gibi bir şey akıyor.
<clears throat>
Orayı çekmedim Ekem. Şelale olan kısmını da çekeyim. Yani direkt ırmak buradan akıyor. Nehir mi diyeyim, dağdan gelen su. Zaten buranın suyu çok çok güzel. Tatların kendi suyuymuş. Ee, burası daha serindir büyük ihtimalle Nergele'den. Nergele daha geniş. Burası bir, bir tık daha dar.
Nergele böyle piknik imkanı da var oranın çünkü.
Aynen, oraya gittiğinizde piknik de yapabilirsiniz. Bir de biz mesela pikniğe gidince çok kalabalık gittiğimiz için burada öyle bir alan yok yani. Mesela bizim piknik yapmamız için uygun değil. Ben pikniğe kalmayacağım da büyük ihtimalle. Öyle, ben şimdi biraz size buraları çekeyim. Zaten arkamda bile o kadar güzel ki manzara, baksana. Şurada dağ, şurada çardak, şurada ağaçlar. Çok güzel. Bizim oturduğumuz alan böyle. Çardaklarda oturuyoruz zaten. Burada dört tane çardak var. Biz şelalenin olduğu kısımda durmadık. Çünkü orası bir tık gürültülüydü. Burada böyle alabalıklar var. Şu, şurada bir tane sarı var, görüyor musunuz? Onları süs için koymuşlar. Japon bir şey balığı dedi adam. Hatta bakın şurada da var bir tane. Bak şurada da var. Burada böyle dağ manzarası. Burada ağaçlar. Şurada normal sandalyelerde de oturabiliyorsunuz. Ve şu karşı tarafta da bunun gibi aynı çardaklar var. Onun altından dediğim gibi, o karşıdaki çardakların altından dediğim gibi şelaleler geçiyor. O yüzden biraz şey, çok gürültülü oluyor. Yani biraz bağırarak konuşmanız gerekiyor. Bir de buranın çevresi daha çok ağaçlık. O yüzden biz burayı daha çok beğendik. Evet, gidiyoruz.
Babam tarafında adam.
Burada böyle akarsu. Burada da yine bir göz varmış sanırım. Şimdi oraya yürüyeceğiz. Oraya bakıp daha sonra Nergele'ye geçeriz. Evet, göze geldik. Suyun çıktığı yer böyle. Böyle akıyor. Az önce gittiğimiz aşağıdaki şeye akıyor işte. Restoranın oraya. Burada insanlar su içiyor. Gerçekten hava çok sıcak ama en güzel işte. Ama bizim dün gittiğimiz gözler daha güzel tabii ki de. Burası daha doğal, doğalında kalmış. İşte burayı da gördük, çektik. Şimdi artık gidiyoruz. O kadar gitmek istemiyorum ki hava çok sıcak. Çünkü hiç yürümek istemiyorum. Benzin almak için durduk bu tatların dönüşünde. Nergele'ye gidip bir şeyler içeceğiz. Daha sonra eve döneriz. Belki Ekim içli köfte yedikten sonra da cevize gidip bir şeyler içebiliriz. Mümkün yani böyle şeyler. Öyle şimdi gidiyoruz.
Sizin hayır çay bahçesinde.
Susadım ve içmem lazım.
Evet, şimdi eve geldik. Burada kendimize dün kesme <laughs> dondurma almıştık. Yediğimiz şeyden, dondurmacıdan. Bir de dün e, kuzenimiz şeye gitmişti eşiyle birlikte. Antep'e gezmeye gitmişti yakın olduğu için buraya. Onlar da gelirken baklava getirmişler. Şimdi o bizim aldığımız dondurmayla baklava yiyeceğiz. Dün akşam demiştik. Şimdi de yiyeceğiz. Aa, babam geldi. <laughs> Ay sen arkadaş kız. Öyle o şekilde. Şimdi onları yiyeceğiz. Aşağıda kendimize böyle bir yer yapmıştık. Oraya ineceğiz. Ben de bu arada bu tırnaklarım çok uzadı. Bu tırnaklarım, bunu kestik bu elimdekilere. Şimdi sıra bunları kesmekte. Çünkü ben yarın sabah dönüyorum. Malatya'dan bineceğim. Malatya Havalimanı daha yakın buraya. Yarın sabah dönüyorum yani. Sonra oradan da tatile gideceğim arkadaşlarla birlikte. Öyle şimdi tatlımızı, dondurmamızı yiyeceğiz. Aşağı inip kendi mekanımızda. Böyle alanı var burada ve biz de şöyle şuraya kendimize mekan yaptık.
Yüzüm düşmüş diyor aptal ya.
Böyle şimdi kesme dondurmamızla baklavalarımızı yiyeceğiz. Ben çok Antep fıstığı sevdiğim için bunu tercih ettim. Bu arada normalde ev turu <laughs> çekmek istiyordum. Ama çekemiyorum değil mi? Yani çünkü ev çok dağınık bir. İkincisi şey, hani benim kendi evim değil aslında köy evi diye böyle tur çekmek istiyordum ama şey yani çekemiyorum sonuç olarak. Yarın sabah <laughs> dönüyorum zaten. De şimdi daha da çok kalabalık olacak. Aslında şu an bayağı az kalabalık. Çoğu kişi gelmedi daha. Öyle neyse, ben tatlımı yiyeyim, dondurmam eriyor. Baksanıza şuna.
Terliklerim çıkmıyor ki.
Evet, şimdi baklavaları yakma zamanı, yürüyüşe çıktık. Böyle arkamda güzel doğal manzara. Şimdi yürüyoruz. Saldırabilirler.
Bu genç yalnız ha. Ne?
Nasıl yani? Bay bay. Ay, en ufak bir tersimizde <laughs> arkamızdan koşmaya başlayacak.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Arkasında olsak şey tekme atacak bize, biliyorsun değil mi?
Evet.